Visual Studio üzerinde Silverlight projesi oluşturmak için File, New Project seçeneği kullanılır. Ekranda projenin özelliklerini belirleyebiliriz. Projenin ismini, yerini, çalışmak istenilen framework türünü belirleyebiliriz. Silverlight, client tarafında çalışan bir uygulamadır. Oluşturulan Silverlight projesinin server tarafında bir web sitesine host edilmesi gerekir. Visual Studio tarafından default olarak verilen web sitesi seçeneği de A S P nokta net'tir. Diğer seçenekte ise kullanacağımız Silverlight versiyonunu belirleriz. Rich Internet Application Services seçeneğini proje ihtiyacımıza göre kullanabiliriz. Tüm bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra ilk Silverlight projemizin oluşturma işlemi tamamlanmış oldu. Yapısı itibariyle klasik H T M L mantığına benzer bir şekilde uygulamalar geliştirebilir. Proje ekranında sol bölümde tasarım ekranını küçültüp büyütebileceğimiz bölüm bulunur. Ayrıca tasarım ve XAML kod penceresi geçişinin sağlandığı kısım alt bölümde bulunur. Silverlight uygulamalarının sistemimizde görüntülenmesi için Silverlight Runtime'ın yüklü olması gerekir. Yüklü değilse uygulama görüntülenemez. Uygulamaların çalışması ise şu şekilde olur. Sistemde bulunan Developer Runtime kontrolü yapıp XAP dosyasını çevirir ve client tarafına gönderir. Client'taki runtime ise XAP dosyasını çalıştırarak uygulamayı görüntüler. XAP dosyası en basit tanımıyla Silverlight projemizde yapmış olduğumuz tüm işlemlerin kaydedildiği, diğer bir ifadeyle tutulduğu yerdir. Projemizi Visual Studio üzerinde derlediğimizde server tarafında Client bin klasörü altında proje ismiyle bir XAP dosyası oluşturulur. XAP uzantısı aslında bir zip dosyasıdır. İçeriğini görüntülediğimizde projemizin bilgilerinin tutulduğu D L L dosyalarını görebiliriz.